Hello everyone. Привет ребята. Salam dostlar. Bu açılış necə olsun? Bu açılış gözəldir. Yazarsınız. Bu dublaj videosudur. Görev kasma yayını. Görev kasma yayını. Ay da Türkçe'ye böldüm neyse. <laughs> Bu dublaj video, yani dublaj yapmışam səsə. Yaxşıdırsa yəni yeni videolar gələcək. Bu videoda partlar çekeceğim. Görev yayının part 1'i bu, part 2'si diğeri olacak. Nasıl yani dublaj yazarsınız hem yani ben şimdi oyunu dublajmaya geçeyim. Yani aralarda böyle bir konuşma olacak zaten. Aralarda böyle gireceğim mesela iyi anlardan. Ya ne oluyor amına koyayım? Böyle böyle gireceğim. Aa. Sarı doları yedik. <laughs> Neyse. Yani arkadaşlar şey değil. Bunu yapmamın, sesimi göstermemin tek sebebi. O nereden çıktın lan sen? <laughs> Arkadaşlar yani bu dublaj yapıyorum ve böyle hem kendim konuşuyorum hem de burada anlattım. Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar bu videoda üstüme oynuyorlar gerçek hayattaki gibi. Aga be. Duygu sömürüsü yaptık, <laughs> neyse neyse. İkinci oyun mu? İkinci maç. Yani böyle olacağız. Bu böyle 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 yapacağım artık. Ama iyiyse yorumlara yazarsınız. Atın ne yorum yazıyorsunuz? Hayır, sen gereksiz. <laughs> Neyse, ikinci duygu sömürüsü yaptık. Neyse. Başlayaq. Kabak yani necə yaşı o da qəşəngdir. Onunla yoruma yazarsınız. Erməni mi lan o? Neyse. <laughs> Şimdi buradan göremiyorum. Burada sadece dublaj yapıyorum. Dublaj ise dersiniz arkadaşlar. Sadece dublaj yaparak kendimle söz konuşuyorum. Yani ama bundan sonra yani part 2'sini çekip atacağım. O dublajda sadece oyunu dublaj yapacağım. Yani burada yani şey önerir, yani size öneriyorum yani nasıl, iyi mi, güzel mi? Bunu devam ettireyim mi? Burada zaten adamı öldürdüm. Burada double kişi girdi, ben de dedim beleşçilik. Türklerin bir atasözü vardır. Nerede beleş oraya yerleş. <laughs> Neyse ben Azerbaycanlıyım. Niye Türkçe danışıram? O kadar çok Türk filmi izledim. <laughs> Neyse, sarı dolar yiyeceğiz. Ya arkadaşlar küfür yani araları çok iyi oluyor böyle. Neyse sansür atarım ya bunlara. Ya da sansür. İyi, iyi yerlere sansür atarım. Bura herkesi yokluyorum, bütün çalıları. Ben susuyorum çünkü hiç bilmiyorum dublaj yapmayı. Bu ilk dublajım. Ama abi sesin kalitesi çok boktan olacak ya. Lan oğlum sus. <laughs> Sarı dolar yiyecek. Neyse. Tamam, sarı dolar şimdi. Hoppa. Çekici kafasına böyle lop diye yapıştırdım. Birinci maç win. Yeah. <laughs> Ben burada kaç maç yapıyorum Frank'le? Neyse ya.
Arkadaşlar dublaj, yani bu dublaj neyse ya. Devam ediyoruz. <laughs> Yani ailemden biri çağırdı yani oraya gittim, dublaj kestim yani. Arkadaşlar fikirleştim yok ya. Sadece oyun dublaj etmek istedim yani YouTuber kim yani arkadaşlar bana ölürüm falan değil. Şöyle yani sizle de konuşmak istiyorum yani böyle dublaj yapacağım. Yani kendi sözlerimle, sadece oyun istemiyorum. Burada beni araya sıkıştırıyorlar. İkisi birden girişiyorlar. Dört koldan. <laughs> Neyse neyse. Tamam bu videoda ne çok neyse dedim hadi. Tok, tok. Burada beleşçilik yaptık. Yine atasözümüzü. Bizim bu sloganımız olsun. Nerede beleş oraya yerleş. <laughs> Ya dublaj yapmak çok eğlenceli. Neyse. Burada 15 kişi benim üstüme durdu. Lan bir tane müzik vardı. 15 kişi üstüme. Ben burada salak gibi şey yaptım. Var ya, anneni mi seçersin yoksa bana babanı mı? Öyle kaldım, dondum ama. Yani kime seçeyim? Tamam, boş ulti. Şey oldu ya. Andos. Aa, YouTube'un anne Rico ile vuruyor ya. Girmiyor. Neyse öyle oldu. Hadi bakalım. Asıl mı? Asıl. Ne bileyim ya. Bak ben Azerbaycan'da Türkçenin bir arada bir dil yarattım. <laughs> Yeni dil. Yani buradan saygım var yani şey linçlemeyin de. Yani şey gibi. Yeni bir dil. Az Türk. <laughs> Az Türk. <laughs> Yani saygım sonsuzdur dillere. Yani hem Türk diline hem dine sadece. Yani şey ya, ben burada kolsuz oldum. Lan oğlum 4 kişisiniz saysana lan. Matematik birinci sınıf mısın? 1, 2, 3. Lan niye oraya sıkıyorsun lan? Hay kafama sokayım. <laughs> Neyse. One görev. One mission complete. Mükemmel İngilizce. <laughs> Neyse kendimden övünmüyorum yani. Sadece aralarda böyle İngilizce konuşuyorum. Kapak da çok iyi oldu ya. Hello everyone. Привет ребята. İngilizce salam salam herkese. Привет ребята da salam uşaqlar. Yani bunun Türkçesi de herkese merhaba. Selam uşak. Lan Türkçesi çok kötü oldu neyse. Ama iyi. Arada bir böyle what the fuck ne oluyor? Burada yine iki kişi üstüme dağıldı. Tak tak. Vuramıyorlar. <laughs> Kolsuz oldular hepsi. Ben burada bildiğin joystick'i öldürdüm. Bak, Open bana çok şey yapıyor, artistlik yapıyor.
Piper teşekkür ederim. Tareti kırdı. Taret yok. Aksesuarı kırdı. 3 4 koldan. Neyse tamam. Burada yani pembenin şey oldu. AVM. Piu. Neyse PUBG. Arkadaşlar PUBG videolar gelsin mi? Ben PUBG yok ya gelmesin istemem. <laughs> PUBG'de çok iyi oynamıyorum. Hay senin ben kafana as olmuşsun diyorsun PUBG'de oynama. Hayır. Neyse. Ben burada Lili'lerden nefret ediyorum. Lili'yi seven biri varsa bildiğin psikopattır yani. Psikoloji baskısı vardı yani. Kesin bir... Burada Colette bildiğin hiper charge dalsam yani şey olur. Burada bir piç. <laughs> Adam bildiğin adamın kucağına atladı. <laughs> Ben şu an burada en korktuğum bu. Çünkü bu bize hiper charge altı ulti atırsa götü verebiliriz. <laughs> Ben yine of Lily şu an öldü. Ben onu nasıl tutturdum am? Biliyorum zaten atacağını. Ama onu atmadı. Öleceğim şu an. What the fuck? Arkadaşlar bu Frank çok güçlü. Hakikaten bu Frank çok güçlü. O 8968 ne lan? Star Drop'un ben süper senin ben ta neyse. Star Drop'un hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar bu video ne zaman çekildi biliyor musunuz? 5-6 gün önce. Çünkü ben zaman bulamadım. Yani arkadaş o kadar şey oldum ki zaman bulamadım. Arkadaşlar yani bunlar stok videodu. Yani bunlar stoktu. Yani 5 gün önceden çekmiştim. Dublaj yani dublaj yapmak istiyordum. Mesela böyle böyle falan falan filan işler başımdan çıktı. Şimdi gel. Diyecek amına koyayım 13 yaşında ne iş yapıyorsun? Onu bilemeyiz. Aga köydeyim zaten. Bazen arkadaşlar videolarda öyle bir şey oluyor ki benim şansım ya o benim bahtım. Arkadaşlar şimdi spoiler vermeyeyim. Şimdi oynadığım karakter, şimdi oyundan biraz vazgeçelim. Arkadaşlar oynadığım karakter, yani bu oynadığım karakteri videosunu çekeceğim. Yani yeni gelmiş. Çekeceğim.
Kind regards.
Abi düz oyunumun en iyi yerinde telefon yani odadan odada yani Biri bana şey zəng vuruyor. Annem beni arıyor. Hayda. Neyse. Arkadaşlar yani sessiz almışım. Yani sessizde de telefon orada nasıl öldüm ben amına. Arkadaşlar telefon bildiğin Azerbaycan danışıram indi. Narahat etme dedi. Sen bana ne tez zəng verə bilirsən? Arkadaşlar narahat etme altı sessiz mod. Beni narahat etme yani Türkçesini bilmedim. Ses. Arkadaşlar videonun saniyesine baktım. Yani video bitiyor. Sözüm yarıda kaldı. Neyse onun devamını yarınki videoda yani bu ikinci videoda biraz yapacağım. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Thanks for watching. Bye bye.